Sevgili öğrenciler tekrar merhaba. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hazırsınız. Geçen dersimizde yazım kurallarına devam etmiştik. Kısaltmaların yazımını ve onlara gelen ekleri konuşmuştuk. Sayıların yazımını konuşmuştuk. Bugün de DDA bağlacını ve K bağlacını konuşacağız. Yine şunu belirteyim. Bunları not etmeye çalışınız. Zaten uzun uzun anlatmadık. Çok kısa kısa pratik notlar halinde anlatmaya çalıştık. Bunu defterlerinize yazınız. Yazarsanız çok çok güzel olur. Daha iyi öğrenirsiniz. DDA bağlacının veya ekinin yazımını konuşacağız. D bazı yerlerde ayrı, bazı yerlerde bitişik yazılıyor. Bunu nasıl ayırt edeceğiz? Bunu konuşacağız sizlerle. Bizim arkadaşlar Türkçe'de iki tane DDA ekimiz var. Bir tanesi bağlaç olan DDA. O da her zaman ayrı, düzeltiyorum, ayrı yazılan DDA'dır. Diğeri de hal eki olan DDA'dır. Onu da bitişik yazacağız. Biz bağlaç olan DDA ile başlayacağız. Sonra ek olan DDA ile devam edeceğiz. Ardından da ki'ye geçip bugünkü dersimizde bitirmiş olacağız. Bağlaç olan DDA cümlede her zaman ama her zaman ayrı yazılıyor. Şöyle pratik bir yolumuz var aslında. Biz cümleden çıkardığında eğer cümlenin anlamı bozulmuyorsa oradaki DDA ayrı yazılması gereken bağlaç olan DDA'dır diyeceğiz. Tabii %100 sonuç vermiyor bu ama bizim sorularımızı bu bilgiyle çözebileceğimizi söyleyeyim size. Bağlaç olan DDA'nın TTA şeklinde yazılışı yoktur. Bunu küçük bir not olarak yazalım şuraya. Bir de ya da sözcüğü her zaman ayrı yazılıyor. Şimdi sizlerle örneklerini yapacağız. DDA ayrı yazılacak, birleşik yazılacak, nerelerde ayrı, nerelerde birleşik bunu konuşacağız sizinle. Örneğimize bakmanızı istiyorum. Çarşıya gitmişken Mehmet Efendi'nin dükkanına da uğradım. Buradaki D da gördüğünüz gibi ayrı yazılmış ama doğru mu, yanlış mı buradaki yazımı onu bir kontrol edelim. Şöyle yapabiliriz. D da'yı işaretledik ve kutu içine alalım. Bunu cümleden çıkartalım. Hiç olmamış gibi, hiç yokmuş gibi düşünün. Çarşıya gitmişken Mehmet Efendi'nin dükkanına uğradım. Arkadaşlar ben DDA'yı çıkardığımda cümlenin anlamı bozuldu mu? Hayır. Eğer cümlenin anlamı bozulmazsa buradaki DDA bağlaç olan DDA demektir. Ve bu yüzden buradaki DDA'yı ben ayrı yazacağım. Bakıyorum cümlemde de ayrı yazmış. O zaman buradaki yazımı doğrudur.
Bir sonraki örneğe bakıyorum. Durumu ona da bildirdim. Buradaki D'da ayrı yazılmış. Peki buradaki yazımı ayrı yazılması doğru bir şey mi yoksa yanlış mı kontrol ediyorum. Durumu ona bildirdim. Gördüğünüz gibi D daha hiç yokmuş gibi kabul ettim. Durumu ona bildirdim. Cümlenin anlamı bozuldu mu? Hayır, bozulmadı. Demek ki cümlenin anlamı bozulmadığı için buradaki D daha nedir? Bağlaç olan D da'dır. Ayrı yazmam gerekiyor. Ayrı yazmışım. O zaman bunun yazımı da doğrudur. Son örneğime bakıyorum. Düğüne kardeşi D gelecekmiş. DDA'yı gördünüz. Burada D'nin ayrı yazılması doğru mu değil mi diye kontrol ediyorum. D hiç yokmuş gibi cümleyi okuyalım. Düğüne kardeşi gelecekmiş. Cümlenin anlamı bozulmadı. Biraz daralma oldu ama tamamen bozulmadı. Cümlenin anlamı bozulmadığı için buradaki D'da bağlaçtır ve ayrı yazmam gerekiyor. Ayrı yazmışım. O zaman bunun yazımı da doğrudur. Buradaki 3 örneğimiz de doğru yazılmıştı. Buradaki eklerimiz devam ediyoruz. Onu öğrendik. Bağlaç olan DDA'yı yazmayı öğrendik. Peki hal eki olan DDA nasıl yazılır? Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Bulunma hal eki olan DDA her zaman ama her zaman birleşik yazılır, bitişik yazılır ve cümleden çıkardığımızda cümlenin anlamı bozulur. Dikkat edin, cümlenin anlamı bozulur. Bir sonraki maddede diyor ki ünsüz uyumuna uğrayarak TTA biçiminde de yazılabilir. Yine unutmamamız gereken bir bilgi bu da. Bakalım arkadaşlar örneklerimizi. Birinci örnek diyor ki tezgahta iri balıklar vardı. Buradaki DDA'yı görmüş olmalısınız. Bir kendinden önceki sözcükle bitişik yazılmış. Bitişik yazıldığı için ünsüz sertleşmesine uğramış ve ta şeklinde yazılmış. Ama ben şunu biliyorum. Bu aslında nedir? DDA'dır. Yani D'lidir. Ama buradaki D sözcüğü birleşik yazılmış. Yazımı doğru mu yanlış mı diye kontrol etmem gerekiyor. Şöyle yapalım. T'yi, T'yi silelim. Yani buradaki DDA'yı silelim. Bakalım. Tezgah iri balıklar vardı. Cümlenin anlamı bozuluyor mu? Evet, bozuluyor. Eğer cümlenin anlamı bozulursa D'yi çıkardığımda oradaki D'de hal ekidir demektir. Ve hal ekleri her zaman nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Bakıyorum burada bitişik yazmışım. O zaman bunun yazımı doğrudur. Bir sonraki örneğe bakıyorum. Eşyalarını arabada unutmuş. DDA'yı gördünüz değil mi? Araba sözcüğüyle bitişik yazılmış ama kontrol edelim. Buradaki DDA'nın bitişik yazılması doğru mu değil mi?
Siliyorum DDA'yı. Eşyalarını araba unutmuş. Gördüğünüz gibi cümlenin anlamı bozuldu. Cümlenin anlamı bozulursa buradaki DDA hal ekidir demekti. Ve bu yüzden bitişik yazmam gerekiyor. Burada bitişik yazılmıştır. O zaman yazımı doğrudur. Yurtta sulh, cihanda sulh sözcüğüne bakıyorum. DDA'ları gördünüz yine. T, T şeklinde yazılmış bir tanesi. Diğeri D, D şeklinde. Burada ünsüz sertleşmesi var tekrar. Bakalım. Yurt, sulh, cihan, sulh. Cümlenin anlamı bozuldu. Cümlenin anlamı bozulduğu için buradaki DDA'lar nedir? Hal ekidir. Hal ekleri bitişik yazılmalı. İkisinde de bitişik yazılmıştır. O zaman buradaki cümlelerdeki DDA'nın yazımı da yine doğrudur. Az önceki olduğu gibi. Şimdi kabaca ikisi arasındaki farkı biliyorsunuz bence. Ne yaptık? DDA'yı cümleden çıkartıyoruz. Eğer anlam bozulursa bitişik yazılmalı, bozulmazsa A yazılmalı. Şuradaki örnekler mesela bakalım hangisi hal eki, hangisi bağlaç olan DDA. Bağlaçsa ayrı yazılır, hal eki ise bitişik yazılır. Cüzdanını evde unutmuş. Zaten cüzdanı evde unutmuş dediğimde anlamsız oluyor. Demek ki buradaki nedir? Hal ekidir. Alttaki o filmi de izlemek istiyorum dediğimde o filmi izlemek istiyorum. D'yi çıkardım ama cümlenin anlamı yine bozulmadı. Demek ki buradaki de bağlaçtır. O zaman ne diyorum? Birinci örnekteki ektir. İkinci örnekteki DDA ise bağlaçtır. DDA'yı konuştuk. Şimdi bir sonraki ne geçelim? Ki bağlacının yazılışını konuşacağız sizlerle şimdi. Bence K'nin yazımını kontrol etmek DDA'nınkinden daha kolay. Çünkü burada %100 sonuç veren bir yolumuz var. Şöyle diyeceğiz. Biz bağlaç olan ki her zaman ayrı yazılır. Ki nerede bağlaç, nerede değil onu da sizinle beraber konuşacağız ileride. Diyoruz ki arkadaşlar, biz ki bitişik mi yazılacak, ayrı mı yazılacak şöyle bulabiliyoruz. Şunu yapıyoruz arkadaşlar. Ki gördüğümüz yerden sonra sözcüğe ler ekliyoruz. Şöyle kısaltayım sizin için. Ki gördüğüm yerden sonra sözcüğe ler ekliyorum. Eğer sözcük anlamlı olursa, oradaki ki'yi biz bitişik yazmalıyız. Eğer sözcük anlamsız olursa oradaki sözcüğü bizim, oradaki daha doğrusu ki'yi bizim ayrı yazmamız gerekiyor. Biraz sonra örnekler üzerinden zaten size bunu göstermiş olacağız diyorum. Bakalım arkadaşlar. Sıkı giyin ki bu soğukta üşütme. Buradaki ki'nin yazımı doğru mu değil mi diye bakmam lazım. Şöyle yapıyoruz. Ki gördüğüm yerden sonra, yani şuradan sonra ler ekleyeceğim ve sözcüğün anlamlı olup olmadığına bakacağım. Dikkat edin, sözcüğün diyorum. Cümlenin değil. Sadece şu sözcüğün Anlamlı olup olmamasına bakıyorum. Giyinkiler sözcüğü. Giyinkiler sözcüğü anlamlı bir sözcük mü? Değil. Anlamsız bir sözcük olduğu için buradaki ki'yi ayrı yazmam gerekiyor. Ayrı yazıldığı için buradaki ki nedir arkadaşlar? Bağlaç olan ki'dir. Ayrı yazmam gerekiyor. Bağlaç olan ki'yi. Ne yaptım? Ki gördüğüm yerden sonra ler ekledim. Sözcüğün anlamlı olup olmamasına baktım. Cümlenin değil. Cümlenin anlamlı olup olmamasına biz DDA'da bakıyorduk. Kapıyı kapat ki içeriye toz girmesin. Ki'yi gördünüz. Ki'yi gördüğüm yerden sonra ler ekliyorum ve o sözcüğün ki'den hemen önceki sözcüğü almam gerekiyor tabii ki. Sözcüğün anlamlı olup olmamadığına bakıyorum. Kapat kiler sözcüğü anlamlı bir sözcük mü? Değil. Anlamsız bir sözcük olduğu için buradaki ki ayrı yazılmalıdır. O da nedir? Oradaki ki de bağlaç olan ki'dir. Erken çıkalım ki yemeğe içelim. Ki gördüğüm yerden sonra yine ler ekliyorum. Önceki sözcükle beraber bakıyorum. Sözcük anlamlı mı değil mi? Çıkalım kiler anlamsız bir sözcüktür. Anlamsız olduğu için buradaki ki'nin yine ayrı yazılması gerekiyor. Demek ki buradaki ki yine bağlaç olan ki'dir. Tabii ne yapacağım onu? Ayrı yazacağım. Bizim şöyle bir kuralımız var arkadaşlar. Ler kuralını her zaman yapabiliyoruz ama sadece bir tane istisnası var. O da şu. Bağlaç olan ki'nin kalıplaşmış olarak bitişik yazıldığı bazı durumlar vardır. Onlar da şunlardır arkadaşlar. Sim bohçam şeklinde kodluyoruz. Bunu bu sözcüklerin hepsinde ki bitişik yazılıyor. Bu kalıplaşmış. Bunu değiştiremiyoruz. Sanki, illaki, madem ki, belki, oysa ki, halbuki, çünkü, a boş, meğer ki en altta şu an göremiyorsunuz sanırım. Bir de pardon illaki vardı. Sim bohçam. Sim bohçam. Gördüğünüz kodlamayı sim bohçam. Kodlamamız bu. Bu sözcüklerdeki ki'ler her zaman ama her zaman bitişik yazılıyor bu haliyle. Bu sözcükler dışındaki gördüğümüzde ler ekleyip anlamlı olup olmamasına bakabiliriz. Bu şekilde kontrol edebiliriz ki'nin doğru yazılıp yazılmadığını. İkinci ki'miz arkadaşlar zamir olan ki, bir de sıfat olan ki var. Onu şu an konuşmayacağız sizlerle. Zamir olan ki her zaman bitişik yazılıyor. Kural da şu arkadaşlar. Biz ki'den sonra ler eklediğimizde sözcüğün anlamı bozulur. Anlam bozulmaz yazmışız. Affedersiniz. Anlam bozulur. Anlam bozulur. Bakalım hemen örneklerimize. Örneklerimiz geliyor.
Kalem tıraşım kaybolunca seninkini aldım. Buradaki ki zaten ki'den sonra ek geldiği için zaten ayrı yazılmayacağı çok bariz. Buradaki ki bitişik yazılacak. Buradaki ki'nin yazımında herhangi bir sıkıntı yok ama bir alttaki bizi biraz zorlayabilir. Komşumuzun arabası yeni, bizimki ise eski. Şöyle yapalım. Ki'yi gördük. Ki'den sonra ne yapacağız? Ler ekleyeceğiz ve sözcüğün anlamlı olup olmadığına bakacağız beraber. Bizimkiler sözcüğü anlamlı bir sözcüktür. Anlamlı bir sözcük olduğu için buradaki nasıl yazmam lazım? Bitişik yazmam lazım. Anlamsız olsaydı nasıl yazacaktım? A yazacaktım. Çünkü anlamsız olsaydı ben ona ne diyecektim? Bağlaçtır diyecektim. Bunu unutmuyoruz. Ki gördüğümüz yerden sonra ler ekliyoruz. Anlamlıysa bitişik, anlamsızsa ayrı. Bu iki örneğimize de bakalım. Pencereyi aç ki içeriye hava girsin. Buradaki ki'nin yazımı doğru mu değil mi diye bakıyorum. Ki gördüğüm yerden sonra ler ekledim. Aç kiler. Aç kiler. Anlamlı bir sözcük mü? Tabii ki değil. Anlamsız olduğu için nasıl yazmam lazım? Ayrı yazmam lazım. Ayrı yazdığım için buradaki ki nedir? Buradaki ki bağlaç olan ki'dir. Bir alttakine bakıyorum. Kalemimi evde unutmuşum. Seninki yanında mı? Ki'den sonra arkadaşlar ler ekledim. Hemen artı ler yaptım. Bakıyorum seninkiler. Seninkiler sözcüğü anlamlı bir sözcüktür. Anlamlı bir sözcük olduğu için buradaki nasıl yazmam lazım? Bitişik yazmam lazım. Bitişik yazılmıştır. Doğrudur. Buradaki arkadaşlar zamir yapan ki'dir ve bitişik yazıyorum. Bizim için şu an önemli olan ki'nin ayrım yazılması gerekiyor. Bitişik yazılması gerekiyor. Şu an bizim önceliğimiz bunu öğrenmek. Gördüğünüz ler ekledim. Aşkiler anlamsız. Ayrı yazmam gerekiyor. Seninkiler anlamlı. Bitişik yazmam gerekiyor. Bugünkü arkadaşlar konumuz da buraya kadardı. Yazım kuralları konusunun son bir başlığı kaldı. Birleşik sözcüklerin yazılışı. Bunu da bir sonraki dersimizde görüşeceğiz sizlerle. Tekrar tekrar söyleyeyim. Kitap okumayı unutmuyoruz. Bol bol kitap okuyacağız ve üzerine düşünelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere sevgili gençler. Hoşça kalın.